Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi ve kıymetli izleyenlerimiz. Videonun başında görmüş olduğunuz gibi çalışmayan kornayı nasıl çalıştırabiliriz sorusunu elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle korna nedir? Bir dakikadan daha kısa bir şekilde anlatmaya çalışayım. Korna, arabalarımızda bulunan bir enstrüman alet olup insanları uyarma amacıyla kullanılan bir üründür. Aynı zamanda içerisinde bulunmuş olduğumuz ortamda anormal durumu bildirmek için yarayan enstrüman bir alettir. Tabiri caizse olmaz olmaz kıymetli bir parçamızdır. Aynı zamanda bazı bölgelerde klakson olarak da geçmektedir. Ek olarak bir bilgi daha vermek gerekirse, eğer arabanızın kornası çalışmıyorsa muayeneden kesinlikle geçmez. Bunu da asla unutmayın. Bu bilgiyi verdikten sonra asıl meselemize geçelim. Kornamız normal şartlarda elektrikle çalışmaktadır. on iki volt elektrikle çalışmaktadır. Fakat bu kornamızın belli başlı zamanlarda bozulma sebebiyeti ortaya çıkmaktadır. üç sebepten dolayı bozulabilmektedir. Özellikle kaza durumunda, su alma durumunda ya da elektrik hattında oluşabilecek bir problemden dolayı bobinin arızalanması veya içerisindeki bulunan ufacık elektrik telinin kopmasından dolayı kornamız ötmeyebilir, çalışmayabilir. Fakat genel itibariyle benim şu zamana kadar gözlemlediğim ve görmüş olduğum kadarıyla Opel Astra ya da Opel gruplarında genellikle kornanın teker kısmının sağ kısmında ya da sol kısmında olmasından, yani aşağı kısmında olmasından dolayı kaza anında kırıldığından, kazadan dolayı bozuluyor ya da girilmemesi gereken bir suya istenilmeden girildiğinde ya da başka bir şekilde suyla temas edildiğinde, kuvvetli yani teker boyunu geçen suya girildiğinde ne yazık ki kornalar mefta oluyor. Genel itibariyle iki tür arızasını gördüm. Diğer türlü arızalarını görmedim. Şu zamana kadar hiç elektrik arızasından dolayı kornası bozulan bir insana da rastlamadım. Hem var mıdır? Vardır. B M W araçlarda, Mercedes araçlarda, Audi araçlarda, Fiat araçlarda bunları gördüm. Fakat Opel'in elektrik hattından dolayı kornanın bozulduğunu görmedim. Olanlar varsa da Allah onları da o şekilde imtihan ediyor. Neyse, konumuza kaldığımız yerden devam edecek oluruz. Çalışmayan kornayı nasıl öttürebiliriz? Arabamızın kornası çalışmıyorsa dedim ya, ya kazadan dolayı bozulmuştur ya da sudan dolayı. Eğer sudan dolayı bozulduysa onu tamir etmesi kolay. Fakat mesele ne? Mesele diyaframın dahi patlamamış olması lazım. Yani orada bir demir yüzeyi, demir kısmı var. Orası delindiyse, orası patladıysa geçmiş olsun, onu kurtaramayız. Ama yüzeyin içerisinde hem iç tarafta hem de dış tarafta eğer paslanma varsa, kabarmışsa oraları zımparayla güzel bir şekilde ovalarız. Orayı temizlediğimiz zaman aşağı yukarı yüzde seksen, yüzde yetmiş Astra G'lerde ya da Opel araçlarda çıkan korna sesini elde edebiliriz. Ama neden yüzde yetmiş, yüzde seksen dedim? Çünkü üzeri zımparaladığımızdan dolayı melodik kısım bozuluyor. Haliyle melodik kısım bozulduğundan dolayı biraz takırtılı veya biraz e, gıcıksımsı bir ses gelebiliyor. Bunu da unutmamak lazım. Şu an benim arabada olmuş olduğu gibi gıcıksımsı bir ses geliyor. Yani orijinal, enstrüman bir ses değil de enstrüman sesin dışında Yani akordu bozulmuş gitar tarzında, akordu bozulmuş saz tarzında hafiften bir çasırtılar çıkabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Yani işin özü, eğer kornanız bozulduysa benim anlattığım kısımda düzeltebilirseniz, kurtarabilirseniz kurtarabilirsiniz. Ben bir tanesini kurtardım, diğeri ölmüş, kurtaramadım. Haliyle bir tanesine devam ediyoruz. İlerleyen vakitlerde belki bir ay sonra, belki altı yıl sonra yeni bir korna alıp Allah'ın izniyle sorunu tamamen ortadan kaldıracağız. Benim sizlere tavsiyem ne olacaktır? Eğer kornayı kurtardıysanız bunu kullanabilirsiniz. Şunu soracak olursanız, Mustafa ustalar kornayı tamir eder mi? Eğer korna işiyle uğraşan bir arkadaş, bir ehil varsa, bir usta varsa, sadece kornacı, korna tamirciliğiyle uğraşan biri varsa, korna tamirlerini yapan biri varsa o yapar. Ama diğer türlü bir tamircinin korna tamir etmesi çok abes kaçacaktır. Niye? Çünkü kornayı söküp yenisini takmak yaklaşık on beş yirmi dakika ya sürer ya da sürmez. Ama kornayı çıkaracak, kornayı açacak, kornayı temizleyecek. Ondan sonra çalışıp çalışmadığı da belli değil. Öyle bir e, handikapa girecek. Haliyle ne olacak? Yarım saatlik taş çatlasın, yarım saatlik iş iki üç saati bulacak. Kaldı ki neredeyse dört saatte motor komple söküyorlar. Yani motor sökme vakiti kadar siz yüz liralık, iki yüz liralık bir korna maliyetini usta yaptıracaksınız. Haliyle bir usta eğer korna yapmıyorsa, yani usta şu kornaya bakar mısınız dediğiniz zaman ya ben onu temizleyemem, ben onu yapamam, tamirin edemem diyorsa lütfen bu konuda da ustalarımızı rahatsız etmeyelim. Taş çatasının yüz elli iki yüz liralık kornayı alıp güle güle kullanmaya dikkat edelim. Lafı çok uzattım. Bundan dolayı kusura bakmayın ama anlatmam gereken meseleler vardı. Şimdi daha da uzatmadan asıl meselemize geçelim. Neydi? Korna tamiri nasıl yapılır? Geçen gün kontrol ettiğimde kornamızın sağlam bir şekilde ötmediğini gördüm. Daha da incelerken bir baktım ki kornadan artık ses gelmemeye başladı. Ben de bunun sebebini öğrenmek için kornalarımızı söktüm. Söktükten sonra hiç görmek istemediğimiz bir manzarayla gördük. Yani kornalar şişmiş, kornalar paslamış. Haliyle temizleme girişimine girdim. Kornalardan bir tanesini şu an kurtardım. Diğerine başlayacağım. Diğerine başlamadan önce şu an bozuk iken çalışmaya doğru başlayan kornanın sesini hep beraber dinleyelim. Bu görmüş olduğunuz bizim yadigardan çıkan ses. Bunu daha iyi bir hale getireceğiz. Aynı zamanda diğer kornayı da temizleyerek sorunu ortadan kaldırmaya doğru geçeceğiz. Şimdi işleme doğru başlayabiliriz. Şu an görmüş olduğunuz korna zımparalamış olduğumuz ve ses çıkaran kornamızdır. Bu ise zımparalanmamış olan, vahşet durumda olan bir kornamızdır. Şimdi bunların ikisini güzel bir şekilde temizleyip ses geliyor mu gelmiyor mu tekrar kontrol edeceğiz. Temizlemeye doğru başlayabiliriz.
Görmüş olduğunuz gibi zımparalama işlemim tamamlandı. Şimdi bunları deneyeceğim. Sesin şiddetine ve sesin melodisine göre zımparalamaya ya devam edeceğiz ya da işlemi tamamlayacağız. Bu yapmış olduğumuz işlemden sonra nasıl bir ses çıkacak hep beraber onu izlemeye doğru geçebiliriz. Kıymetli dostlarım, zımparalama işlemini yaptık. Fakat ne yazık ki üzülerek söylüyorum ki kornamız artık melodik sesini kaybetmiş durumda, ötüyor. Ama sanki asker arabasında çıkan sesler gibi ses çıkıyor. Yani bu da kornamızın pert olduğunu gösteriyor. Bu durumda yeni korna almamız gerekmekte. Fakat diyaframın iç tarafını temizleyeceğim. O şekilde deneyeceğiz. Eğer güzel bir sonuç almazsak bu kornalarımız artık kullanılmaz durumda olacak. Çünkü şimdi dinleyeceğiniz sesi trafikte yayaya veya bir sürücüye çaldığımızda ister istemez anormal bir şekilde sinirlenecek, anormal bir şekilde tepki verebilir. Hatta trafik kurallarına aykırı olduğundan dolayı bu kornadan dolayı ceza yiyebiliriz. Hemen o sesi bir dinleyelim. Ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi kornadan daha çok siren sesine benziyor. Bu da bizim başımıza iş açabilir. Fakat kaldığımız yerden devam edecek olursak şimdi kornamızın iç diyafram tarafına doğru temizlemeye doğru geçiyoruz. Kornalarımızın görmüş olduğunuz gibi diyafram bölümünü çıkıyor. Burası iç taraf, burası da iç plaka tarafıdır. Aynı şekilde buraya kaldırdığımızda burada iç plaka, burası da iç taraf. Burada herhangi bir deformasyon söz konusu değil. İçerideki bakır telleri görebiliyorsunuz. İçerideki üretmiş olduğu güç ve diyafram ile birleştiğinde dışarıya melodik bir ses vermektedir. Fakat bu diyaframın inceliği, kalınlığı, diyafram üzerindeki çizgiler, diyafram üzerindeki problemler, patlamalar sesi ciddi anlamda etkilemektedir. O yüzden dolayı dikkat etmekte fayda vardır. Hem bu diyafram hem de bu diyaframın iç tarafını temizleyeceğiz. Sonra kaldığımız yerden bakacağız. Ne oldu, ne olmadı, ne bitti, ne bitmedi. Şimdi bunları temizlemeye doğru geçebiliriz. Değerli dostlarım, biraz önce görmüş olduğunuz işlemi tamamladım. Fotoğraflarını şimdi koyuyorum. Dikkatlice bakabilirsiniz. Şu an dört tane vidayı da taktık. Hemen onları gösterelim. bir, iki, üç ve dördüncü vidamız. Her birini başarılı bir şekilde taktık. Şimdi kornamızı öttürelim. Neyin ne olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Kornaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıkan ses neredeyse bütün Astra G'lerden çıkan korna sesidir. Bu da aslında yapmış olduğumuz işlemin başarılı olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda şu görmüş olduğunuz vidalardan bir tanesini sistem üzerindeyken çıkaracağım ve kornaya bastığım zaman çıkan sesin nasıl çirkin olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi sesi kontrol ediyoruz.
Bundan daha çirkin bir ses duymadım. Vidalarımızı taktığımız zaman orijinal sesimiz bizlere geri dönecektir. Vidalarımızı takalım. Orijinal sesimizi dinledikten sonra diğer kornamıza doğru geçebiliriz. Kornamızın sesini dinliyoruz. Başarılıdır. Şimdi diğer kornaya geçebiliriz. Değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi kornamızın bir tanesini başarılı bir şekilde onarabildik. Diğerini onaramadık. Onaramadığımız bu görmüş olduğunuz elimizdeki üründür. Hatta açıklık vardı. Oraya silikon dahi yaptık. Fakat yeterli bir sonucu elde edemedik. Bu tabiri caizse çöptür. Çünkü çalışmıyor. Çalışıyor fakat melodik bir ses çıkarmayıp zart diye ses çıkartıyor. Yani siren sesi gibi. Hemen o sesi bir dinleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bütün vidaları taktık fakat mekanik olarak bozuk olduğundan dolayı bir işlem söz konusu olmuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu kornanın burada olmasından çok rahatsızım. Yani burada olduğu zaman benim için uyumsuzluk. Ben bunu ön koruma demirin oraya doğru alacağım. Peki nasıl yapacağız diye soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi zaten kılıfı açtım. Buradan bu kabloyu alıp ileri doğru ileteceğim. Buradaki görmüş olduğunuz zaten bağlantı noktası şasidir. Yani eksidir. Bu da artı. Bunları uygun bir şekilde bağlantı yapmayı göstereceğim. Bağlantı yaptıktan sonra bir de o şekilde deneyip videomuzu bitirmeye doğru geçeceğiz. Kornamızı başarılı bir şekilde söktük. Bu görmüş olduğunuz artı kablo, burası açık kalmış. Normalde kalmaması lazım. Burası şasiye değdiği anda çatır çatır ses çıkartabilir. Ya da kıvılcım çıkartabilir ya da bunun bağlı olmuş olduğu sigortayı attırabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu kablomuz bir gırtlak hortuma bağlı. Normalde bu gırtlak hortumunun hepsini söküp de nereden geldiğini öğrenebilirim. Çünkü aküye doğru giden bir kablo var. Fakat ben bunu açtığım zaman tekrar kapatabilmem için bana kumaş bant lazım. Fakat benim elimde kumaş bant olmadığından dolayı ben ne yazık ki böyle bir işlem yapamıyorum. Bu durumda ne yapacağız? Geride gelen gırtlak hortumu keseceğiz. Gırtlak hortumu kestiğimiz zaman şu görmüş olduğunuz kırmızılı siyahlı kabloyu bulup buna neyi bağlayacağız? Kornayı bağlayacağız. Ve bu şekilde sorunumuzu ortadan kaldırmış olacağız. Şu an arkada gırtlak bir hortum var. Onun klipsini çıkartıyoruz. Bir sıktık. Buradan aşağı yolladık. İkinciyi sıktık. Aşağı yolladık. Görmüş olduğunuz gibi gırtlak hortumu rahat bir şekilde dışarı çıkarabildik. Buradan o kırmızılı siyahlı kablomuzu bulacağız. Sonra o kablomuza bağlantı yaparak kornamızı aktif edeceğiz. Biraz önce sökmüş olduğumuz kablo bağını incelediğimizde içeride çok farklı kablolar mevcut. Fakat hiçbiri bizimle alakalı değil. Şu görmüş olduğunuz kırmızılı siyahlı bizim işimize yarayacak olan kablodur. Bunu sıyıracağım. Buraya bir bağlantı takacağım. Sonrasında o takmış olduğum bağlantıyı, sonrasında o takmış olduğum bağlantıyı kornaya doğru takacağız. Görmüş olduğunuz gibi bağlantımızı tamamladık. İzolabant atmamız lazım. Elimizde yok. Onun yerine buradaki sökmüş olduğumuz kumaş bantlardan bir tanesini kullanacağım. Sonrasında kornamızı sabitlemeye doğru geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir delik açacağım. Zaten bir delik var. Buraya akıllı vida atmışlar.
Neyse, bir şey demek gerekiyor ama dememeliyiz. Ee, lafı uzatmayalım. Hemen buraya bir tane onluk yuva açalım. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Matkabımıza demir delme ucumuzu taktık. Çok basit bir şekilde delme işlemi gerçekleşti. Görmüş olduğunuz gibi kornamızı taktığımızda başarılı bir şekilde işlemi görüyoruz. Buraya cıvatımızı takalım. İşlem başarılı bir şekilde halledildi. Videomuzu bitirmeye doğru geçebiliriz. Kıymetli izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi çalışmayan kornayı nasıl çalıştırabiliriz sorusuna elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalıştık. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Ayrıca ben bozuk kornanın fotoğrafını, videosunu çekip de bazı arkadaşlara attığım zaman ya Mustafa o kornayı bize verir misin? Ya arkadaş bozuk, borazan gibi, siren gibi ses çıkıyor. Ben onu kendi arabama takacağım diyor. <laughs> Niye apaçılık yapacak? Lütfen bendeki o bozuk kornayı da arkadaşlarıma sesleniyorum. İstemeyin. Ben onu evin bir köşesine koyacağım. Orada kalacak. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Ee, video içerisinde kornanın nasıl söküleceğini anlatmadım. Neden? Çünkü korna sökmeyi bu videoya eklediğim zaman yaklaşık beş sekiz dakikada uzatabilecektik. Fakat hemen aşağı ve yukarıya bir link bırakacağım. Korna sökme nasıl olabilir? Onu da oradan izleyebilirsiniz. Onu da oradan öğrenebilirsiniz. İlk önce korna nasıl sökülür onu öğreneceksiniz. Ondan sonra bu videoyu izleyerek korna nasıl tamir edilir onu öğreneceksiniz inşallah. Videomuzu izlediğiniz için tekrardan Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Allah nasip ederse bu yaz müthiş videolar ile karşınıza çıkacağız. Kendinize iyi bakınız.